Merhaba değerli takipçilerimiz. Yeni bir videoyla kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık iki haftada bir yapıyoruz. Bu sebeple işte videoların sıklığını da biraz düşürdük ve hani çok fazla hayat stresi. Kusura bakmayın diyelim sizlere. Çünkü bugün Perşembe günü ve Cuma gününe gireceğiz. Akşam on kırk altı ve bizim çok hızlı bir şekilde videoyu hazırlamamız lazım. Vakit bulamadık iki haftada bir olduğu halde çekmeye. Çünkü ben biliyorsunuz ki Nissan'da, Kia'da çalışıyorum. Gel, geliyorum bütün gün Uber yapıyorum. Çok yorgunum ve iki buçuk aydır bu şekilde yedi gün devam ediyorum ne yazık ki. Ee, Kanada'da hayat şartları bu şekilde, en azından bir P R alana kadar. Ee, şimdi bu bugünkü videomuzun konusuna geçeyim doğrudan hiç uzatmadan, çünkü zaten çok konuşuyorum. Yani bir de bugün tek başımayım. Betül biraz yorgun. O en azından video çekmeye yardımcı olmak istedi. Topu bana attı. Yani biraz sizi bana maruz bırakmak zorunda kalacağız. Dedik ki bugünkü videomuzun konusu Kanada'da dikkatimizi çeken, çok da bilinmeyen birkaç konudan örnek verelim. Bence bu konu sizlerin de dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hani belki sizlerin de eklemek istediği bir şey vardır. Veya merak ettiğiniz bir şey vardır. Sizler de yazabilirsiniz. O zaman birinciden başlayalım. Arkadaşlar, Kanada'nın kazları ve kuğuları. Şimdi diyeceksiniz ne alaka? Yaşayanlar zaten biliyordur. Kanada'da böyle sokaklarda gezerken kaz ile kuğuya denk gelme ihtimaliniz çok yüksek. Neden? Çünkü Kanada'nın kuğuları kraliyet tarafından korunmakta ve kraliyetin ve ülkenin bir simgesi olarak kabul edilmekte. Zaten hani bu da kraliyet İngiltere kraliyeti biliyorsunuz ki Kanada'da bir İngiliz sömürüsü ülkesi. Bu sebeple bu kuğular da burada ekstra olarak önemli ama aynı şekilde kazlar da. İkisi de özel olarak yasalar altında korunuyor ve bin dokuz yüz doksan dörtte çıkmış bir yasa. E, o zamandan beri korunuyor. Eğer ki olur da yanlışlıkla, zaten bilerek kısmına hiç değinmiyorum, yanlışlıkla bile zarar verecek olsanız e, tutuklanıyorsunuz. Ondan sonra sorgulanıyor bu durum. Hani sizlerin ne kadar hatası var yok ve siciliniz bozulmasına kadar gidiyor tamamen durum değerlendirmesi. Yani aklınızda bulunsun, bir gün kuğu denk gelirse karşınıza ona saygı <laughs> gösterin ve geçmesini sağlayın. Kaz da aynı şekilde. Zaten kazlar korumacı hayvanlardır. Buradakiler çok evcimen ama hani onların bölgesine zaten çok girmenize izin vermezler. O sizi öldürür. <laughs> Biraz sıkıntılı hayvanlar diyelim. Biz de bunu duyduğumuzda şaşırmıştık. İlk geldiğimizde hani her yerde kaz, kuğu neden? Bu yüzden. Evet. Şimdi ikiye geçelim. İkinci de ben polis gelirse olarak bir not düşmüşüm oraya. Yani şöyle. Şimdi Türkiye'de polisler sürekli çakarlı lambalarla gezerler. Bu bizlerin alıştığı bir şeydir. Bu kural değiştirildi artık, bir olay olursa sadece çakar yakılacak diye ama çok uyulmuyor.
Burada ise bu durum tam olarak bu şekilde. Herhangi bir e, polis görürseniz normalde atıyorum bir kırmızı ışıktaysa bekler. Ambulansta, itfaiye de bekler. E, herhangi bir olay olmadığı sürece asla. Ama bir olay olduğu andan itibaren e, ışıkta bekleyen polis, ambulans fark etmeksizin sirenlerini açıp doğrudan gider. Ama bu dokuz yüz on bir için konuşuyorum. dokuz yüz on birin arandığını kenara koyalım. E, polisler mesela az önce başımıza geldi. Yolda giderken sürekli sağa solu izliyorlar ve biz mesela soldaki arabadaydık. Polis arabası yanımıza yanaştı ve şu şekilde yanaştı. Ve biz ışıktan hareket edene kadar bizi sabit bir şekilde izledi. Biz bir tehlike oluşturuyor muyuz diye. Bu yüzden burada polis arabaları en ufak bir hata yaptığınızı görürlerse direkt sirenlerini yakıyorlar veya çakarlarını açıyorlar, sizleri kenara çekiyorlar ve öyle bir psikolojiye sokuyorlar ki ya diyorsun ki ulan ne yaptım hani ben bir yanlış bir şey mi yaptım falan. Tribe giriyorsun abi ister istemez. Çünkü alışık değiliz yani bir polis arabası sizi siren yakıp durdurmak etmek gibi bir durum. Daha farklı örnek vereyim. Bir de burada community safety'ler var. Community safety'lerde Türkiye'deki bekçi mantığı düşünün. Ama toplumun emniyetini sağlıyor. Yine aynı mantık. Polis kadar kıdemli değil, polisten biraz e, az bir kıdeme sahip. Community safety'lerde de şöyle bir şey var. Sizler toplum için uygun olmayan davranışlar, yani silah çekme o zaman polis. Ama ondan bahsetmiyorum. Atıyorum arabayla gidiyordunuz, yine bir araba üzerinden örnek. Sola hızlıca döndünüz ve sola dönerken hiç böyle dikkat etmediniz veya işte dönerken kaldırıma denk geldiniz. Hani biraz daha böyle toplumun kurallarına aykırı hareket ettiniz. O zaman community safety arabaları sizlerle işte uğraşıyor. Bayağı arkanıza takılıyor ve siz e, sizi izliyorlar. Bayağı siz park edin, arkanıza bir yere böyle park edip bekliyor sizi. İnanılır gibi değil. E, bir saat, iki saat fark etmeksizin sizi devamlı takip ediyorlar ve en son tamam bu kişi dikkatli veya bu kişi dikkatli değil. İkisinden birisi, ona göre bir e, aksiyon alıyorlar, devam ediyorlar veya sizleri kenara çekiyorlar, polis çağırıyorlar gerekirse. Ve bakın öyle bir devlet yani mekanizması var ki ortada artık hani bir tehdit oluşturmanıza gerek yok. Toplumun kurallarına birazcık zıt gitmeniz bile devletin sizin kafanıza tokmakla vurması anlamına geliyor. Yani diyor ki kardeş sen burada bu kuralla yaşamak zorundasın. Bunun iyi yanı şu, o yüzden herkes çok kuralcı. Ama bunun da biraz kötü yanı da var. Resmen devlet Panoptikon kulesi gibi diyor ki nereye gidersen git ben diyor seni gözetliyorum, seni göreceğim kardeş. O yüzden diyor bir yere ayrılamazsın.
Yani normal yolda giderken bile sürekli polis var mı acaba korkusu. Ve insanlar da bu yüzden e, trafikte polis yoksa eğer çok kuralsızlar. İnanılır gibi değil, evet. Kırmızıda geçen de oluyor, U atan da oluyor ki ben de çok yaparım. U atılmayan yerlerden özellikle U atan, kaldırıma çıkan eden gibi durumlar oluyor ama hani belli başlı kurallar çok dikkat edilip belli başlı kurallar da çok esnetiliyor. Neyse, bunu daha uzatmayalım. Bu sefer üçüncü konumuza gelelim. Üçüncü konumuz da nedir arkadaşlar? Irkçılık. Ve onun devamında dördüncü konuda L G B T konusu, ona da geleceğim. Şimdi burada ırkçılık e, ağır bir suç. Çok ağır bir suç. Hatta iyi bir ırkçılıkla vatandaşlık almaya kadar gidebildiği söyleniyor. Şimdi ırkçılık burada yasak ve gerçekten de insanlar bu konuda çok hassaslar. Mesela bizler de ırkçılık yaşadık. Ee, bir Türk tarafından <laughs> yaşadık ne yazık ki. Bir takipçi, işte biz bir şey paylaşmıştık. Bir hanımefendi gelip sizi ülkemizde istemiyoruz, buradan gidin deyip ondan sonra bize çok işte e-postalarımıza avukatmış gibi ırkçılıkla alakalı bayağı mailler attı. İşte dava açıldı, adınıza polise verildi, edildi gibi böyle bir ton bir şey yaşadık ve hiçbir sebebi yok. Sadece e, Türk olduğumuz ve burada olduğumuz için. E, tabii biz bu durumu umursamadık ama konuştuğumuzda polise gitseydik eğer kendisinin başını çok ağrıtacaktık. E, biz de yapmak istemedik. Halbuki yapmamız da gerekirdi. Birkaç kere de gittik bu arada, kapalıydı emniyet. Burada dörtte kapanan polis merkezleri var. <laughs> Biz ona denk geldik. Büyük polis merkezleri de bize yakında yoktu. O kaynadı gitti yani. Yoksa hakkında şikayet dilekçesi doldurmuştuk. Çok ağır ithamlarda bulundular bize ne yazık ki. Ya bunun gibi olaylar yaşanabiliyor ve devlet bu konuda ırkçılığa karşı çok net bir çizgisi var. Sizlere ırkçılık yapmak isteyen başka milletler de nasıl yapıyor anlayabiliyorsunuz. Hani gidip de sen şöyle Türksün, böyle Türksün, barbarsın demiyorlar. Onun yerine şunu diyorlar. İşte <laughs> yapıp böyle sizde bir gülüyor ki o gülüşünden şey diyor. Seni gidip fakir newcomer tarzında böyle suratına vuruyorlar onu. Ee, ama biz ne kadar yaşadık diye sorarsanız ya bu kadar spesifik bir şey yaşadık, o da kendi milletimizden geldi. Ama hani onun dışında gerçekten insanlar çok yardımsever. Özellikle newcomer'ım dediğinizde hani çok yardımcı oluyorlar bence. Bu benim gördüğüm. Yani kafanızda sakın bir ırkçı şey çizmek istemiyorum. Kesinlikle insanlar çok saygılı, çok yardımsever. Ve dördüncüye gelelim, L G B T. Aslında yine bu da ırk, insan hakları ile alakalı bir şey. Kanada bu konuyu aştı ve gidiyor. L G B T konusunda, hatta L G B T I plus gibi biraz daha uzatıldı bu. İnsanlara sonsuz bir saygı var.
Ee, sadece Kanada'nın benimsemesi şu şekilde arkadaşlar. Hangi din, hangi dil, hangi ırk, hangi cinsiyet olduğu diyor bizim için Kanada hiçbir önemi yok. Hangi milletten olursan ol, hangi dili ve dini konuşursan konuş diyor, biz diyor sana saygı göstermek zorundayız. Yani bu sebeple bizler de saygı duyuyoruz. Saygı da duymamız gerekiyor. Ee, en azından bizleri izleyen L G B T'li takipçilerimiz varsa da onlar için de bir ekstra bilgi olmuş olur ki zaten aslında bu da yine biraz biliniyor ama hani bunu da eklemek istedik. Ve e, beşinci şeye gelelim. Çöpü doğru yere at yoksa ceza yersin diye yazmışım. Konu başlığımız bu. Şimdi burada çok fazla çöp ayrıştırma var. Birkaç tane örnek vereyim. Organik, organik atıklar var. E, kağıtlar var, kartonlar var. Onun dışında plastikler var, konteynerlar var. Bunun gibi böyle farklı farklı. Şöyle bir durum var. Siz yanlışlıkla bir ürünü başka bir e, konteynerla karıştırırsanız çok güzel ceza yazıyorlar. Direkt sizlere yapıştırıyorlar. Fee'si ne kadarsa artık. Ben iki yüz elli diye duydum. E, emin de değilim. Yani bunu bize bir kişi söyledi şey. Hani kendi evi olan bir kişi söyledi iki yüz elli diye. E, iki yüz elli dolar çok yüksek bir para, onu söyleyeyim. O yüzden burada insanlar şöyle bir şey yapıyorlar sevgili takipçilerimiz. E, burada bayağı garbage e, üzerine iş yapan insanlar var. E, firmalar. Çağırıyorsun, belli bir para veriyorsun ona. Ve o firma senin bütün çöpünü alıyor. Kendisi gidip ayrıştırıp kendisi belediyeye teslim ediyor. Ayrıştırmasa bile zaten o senin oradan alınmadığı için konteyner sen bir ceza yemiyorsun. Hani ona belli bir ücret veriyorsun. Bu yüzden burada bu tarz çöp işleri çok para yapıyor. Bir de çok yapan da yok ama aslında rahatça da bulabiliyorsunuz. Ona belli bir ücret karşılığında çöpünüzü aldırtıp ayrıştırtabilirsiniz. Mesela bizler kondodayız. Bizim burada çöp ayrıştırma sadece e, ne vardı bizde? Konteyner var. Konteynerin içine plastik de atabiliyoruz biz. Hani bunlar bunu bir firmaya veriyorlar. Konteynerin içerisinde plastik de atabiliyoruz. Karton var. Kağıt var ama mesela kağıt da mix papers olarak geçiyor. Hani hem kağıt atıyorsun hem karton atıyorsun, hiç sıkıntı yok. Hani onlar onun hepsini ayırıyor. Bizde böyle ikiye üçe ayırmışlar. Bir de tamamen çöp var. Ve normal çöpün de içerisine at, atıyoruz ya. Onların poşetlerini alıp yırtıp içlerinden yine ayıklıyorlar. Yani o yüzden aklınızda bulunsun. Gerçekten sizler de dikkat ederek atın. Onu ayıklayan bir kişi var. Ona da yani yazık günah, ne kadar bunu parayla da yapıyor olsa. Hani aklınızda bir e, bilgi olmuş olur ekstradan. E, altıya gelelim. Arkadaşlar Kanada'nın kavga kuralları. <laughs> Şimdi burada da çok garip şeyler var. Şimdi bizim Türkiye'de kavga nedir? Yiğitlik bittiği kadar dalarsın abi. Kim kime dövüyorsa en son bıçak bıçak <laughs> bu gider uzar gider yani. Bu Kanada'da da olay şu. Zaten birisine kesinlikle vuramazsın. Oldu da bir kavga durumu oldu. Ee, şöyle bir durum oluyor. Sana bir kişi vurursa Onu bir tane vurma hakkın var. Bir tane sağlam vurdun ve oldu da o kişi yere düştü, uzak durmak zorundasın. O kişi kalkıp sana tekrar saldırması lazım. Yani Kanada'da yiğitlik yok. <laughs> En basit örneği o. Kimse kimseye zaten vurmuyor. Mesela dün arabayla geliyorum. Burada Ford işte F yüz elli falan süren tipler vardır. Böyle Ram, Ram bin beş yüz, bin, işte üç bin beş yüz falan böyle trucklar. Adam baktı ki kırmızı ışıktayız. Burada sağa girmek şey ya, kırmızıda da girebiliyorsun. Baktı kırmızı ışık var. Önünde de arabalar var. Girdi kaldırıma. Kaldırımın üzerinden çıktı. Oradan bir tane Tesla sürücüsü indirdi camı. Dedi ki ne yapıyorsun sen? Orası yayanın şey yaptı. Adam da şöyle yaptı. Ona küfür etti. O ona küfür etti. Sonra geldi gaza bastı bastı adama inat olsun diye kaldırımın üzerinden geçti gitti. <laughs> Şimdi böyle bir durum. En fazla yaşanabilecek senaryo bu. O ona küfür, o ona küfür. Devam et. Bize de orta parmak yaptılar hatta. Biz de çok yaşıyoruz öyle şeylere. Ee, işte bu yüzden burada kavga raddesine varmıyor. İnsanlar korkuyor. Birbirine küfürleşiyorlar. Oldu da kavga oldu. Ee, sana vurana kadar asla müdahale edemezsin. Vurursa da bir tane vurup geri çekileceksin. Hatta gerekirse dayak yiyeceksin. Yani bilginiz olsun, Kanada'da kavgayı yanlışlıkla bile etmeyin. Haklı olsanız bile kanıtlayamıyorsanız, e, göçmenseniz deportunuza kadar gider. Öyle bir durum var. Ve sonuncu konumuza gelelim. <laughs> Evet, yedinci konu. Arkadaşlar First Nation dedik. Ee, Kanada'nın First Nation'ları. Kanada'da First Nation'lara dehşet değer verilir. Hatta Kanada'nın Milli Marşı'nda First Nation'lara saygı gösterileceğine dair yemin edersiniz vatandaş olurken. Şimdi Kanada'nın belli başlı her bölgesinde First Nation toplulukları var. Mesela Marine Drive'da var. Marine Drive'ın aşağısında Richmond'a doğru, buradakiler bilir, bir First Nation var. Ve First Nation'ların bölgesi o kadar mükemmel ki Kanada'dan, yani Kanada'da olduğunuzu anlamıyorsunuz. Çünkü normalde her yerden arabalar geçer, işte dükkanlar, mükkanlar. First Nation bölgesine daha yaklaşırken sıfır ses. E, sadece kuş sesi duyuyorsunuz. Ve gittiğinizde karşınıza bir tabela çıkıyor. Ve tabela diyor ki no trespassing. Yani buraya kesinlikle giremezsin. First Nation'ların bölgeleri e, ayrılmıştır. Ve oraya First Nation dışında bir iş dolayısıyla gelmiyorsanız girmeniz kesinlikle yasaktır. Hatta ben bir First Nation'la tanışma fırsatım oldu. Uber üzerinden bir e, sipariş vermişti. Delivery götürürken kendilerine ait golf alanları var.
Evleri aşırı eski, yani yıkılmak üzere evleri. Arabaları bin dokuz yüzlerin arabaları. Çene yapıları farklı ve aşırı kibarlar, çok nazikler, mükemmeller. Tabii ki farklılıkları vardır. Ama bu şekilde hep böyle ormanlık alanlarda tamamen halktan ayrılmış özel bölgelerde First Nation'lar var. Ve hani tanışma fırsatı bulmanızı çok isterim. Gerçekten çok özel bir his bence onlarla tanışmak. Çünkü şöyle düşünün, altı yüz yedi yüz sene önce buraya gelmişler. Ve Kanada işte yüz elli sene önce aşağı yukarı, daha yüz kırk üç sene önceydi galiba. Kanada oldu yani. Hani o kadar onlar burada eskiler, burada emekçiler, hatta onların kendi böyle yaptıkları özel döşemeler var First Nation'ların. Onu da sizlere ek bir bilgi olarak geçmiş olayım. Yani toplamak gerekirse bunu, mesela onların kendi polisleri vardır. Her bölgede değil ama özel bayağı First Nation polisi. Kendi okulları vardır, kendine özel öğretmenleri vardır, kendi eğitim sistemleriyle eğitilirler. Kanada kurallarına tabi olurlar ama e, bu birazcık da kağıt üzerinde. Oraya girdiğiniz andan itibaren onların raconu geçer. Gidip de kimse size bir saygısızlık yapmaz. Ama atıyorum yanlışlıkla girecek olursanız ve görürlerse sizleri bir kişi çıkıp nazikçe uyarır, der ki çok pardon, hani burası First Nation bölgesi, rica etsek çıkabilir misiniz derler. Böyle bir durumda var. Aklınızda bulunsun, yanlışlıkla girmeyin diyelim. Evet sevgili dostlar, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Umuyorum ki hayatımızı biraz daha rayına oturttuğumuzda sizlere videolarımızı daha kaliteli üretmeye çalışacağız. Çünkü ben oturarak video çekmeyi çok sevmiyorum. Konuşmak basit. Birazcık daha böyle hani icra edebileceğim, gerçekten icra dedim yalnız. <laughs> İcraat gösterebileceğim, gezip tozup bilgi verebileceğim videoları sizlere çok istiyorum ama ne yazık ki şu evrede çok mümkün değil gibi. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Yorumlarınızı çok merak ediyoruz. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. BirlikteDOLAŞIYORUZ. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.